Aydınlık Gazetesi Burak Özcan. Hocam bu hafta arasında bazı oyuncularla ilgili iddialar ortaya atıldı. Takımdan ayrılacakları ile ilgili, maaşlarla ilgili bir iddialar ortaya çıktı. Bunların doğruluğu ve yanlışlığını soracağım. Bununla bu bağlamda da ya bunların bir anda ortaya çıkmasında bir art niyet arıyor musunuz? Bu haberlerin bir anda çıkmasıyla ilgili teşekkür ederim.
Ya art niyet arıyoruz çünkü böyle bir sıkıntımız, böyle bir sorunumuz yok. Takım içindeki bütün oyuncular, ben dahil olmak üzere teknik heyet hepimiz burada Galatasaray'a hizmet etmekten büyük onur, gurur duyuyoruz ve Galatasaray forması için her şeyi yapmaya hazırız. Bunun dışında içimizde herhangi bir sorun yok. Bu zamana kadar hiçbir sorun olmadı. Geçen sene de bir sorun olmadı. Geçen seneki şampiyonlukta da yine buradan belki 4-5 oyuncu, belki 6-7 oyuncu değişikti ama burada önemli olan takıma vereceğimiz katkı ve biz bugün baktığımızda 8 tane eksikle, eksik de demek istemiyorum aslında çünkü sahaya bir 11 ile çıktık, kulübemiz doluydu. Geçen seneden beri hazırladığımız gençler kulübemizdeydi, onlar da hizmet etmek için hazırdı. Ama Galatasaray takımı aynı konsantrasyonu, aynı isteği, aynı oyunu ortaya koyabiliyorsa bu kadar eksiğe rağmen bu demek ki Galatasaraylı oyuncular bu içeride mutlu, Galatasaray oyuncuların keyfi yerinde. Galatasaray'ı şampiyon yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani burada çok fazla şey çıkacak. Bu sene sezon başından beri zaten bir sürü şey çıkıyor. Burada bizi karıştırmak için, Galatasaray'ı karıştırmak için tabii ki bir şeyler çıkacak. Bunu normal bir şekilde karşılıyoruz ama dediğim gibi önemli olan bizim saha içi performansımız, nasıl yaşıyoruz, oyuna nasıl yaşıyoruz, oyuna nasıl hazırlanıyoruz, maça nasıl hazırlanıyoruz. Ben oyuncularımın gerçekten hepsine teşekkür etmek istiyorum. Bu maça ekstra önem verdiler ve hiçbir oyuncunun eksikliğini bugün aratmamaya çalıştılar. O yüzden oyuncularım değerli. Bazen transferlerle ilgili de bu tür yorumlar alıyoruz. Burada da çok aceleci davranıyoruz. Yani birçok oyuncu geçen sene mesela Kaan Ayhan örneği var önümüzde. Geçen sene geldikten sonra belki Kaan az oynadığı süreçte de Kaan'ı yargılayan insanlar oldu ama bu sene Kaan'ın ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu görüyoruz. Oynamadığı dönemde bazı oyuncuları çok fazla yargılıyoruz ama bir adaptasyon süreci var. Ben ne kadar süre veriyorum, ne kadar oyunculara süre verebiliyoruz. Bugün yani Ndombele de bence yine oyun içerisinde performansını arttıran iyi oyunculardan biriydi. O yüzden birçok oyuncumuzla ilgili de bu tür spekülasyonlar yapılıyor. Ama dediğim gibi Galatasaray oyuncuları çok değerli ve Galatasaray'a hizmet etmek için, bu başarı için çok fazla ter döküyorlar. Onlara da saygı duymak gerekiyor.
Ferhat Bey.
2027 Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.